Bir işletme sahibiyim. Giderlerimizi karşılayamıyoruz. Biz de bu durumdan bayağı müzdaribiz. Böyle devam ederse dükkanı kapatacağız. Yani işsiz kalacağız. Başka bir yerde gidip asgari ücretle çalışmaya çalışacağız. Eskiden 400, en fazla 600 falan gelirdi. Şu an iki katı geliyor. Yani bu durumda yani neredeyse kiradan daha fazla geliyor. Dükkan sahibine hem de TEDAŞ'a çalışıyoruz. Tepkimizi göstermek, yani bir şekilde tepkimizi gösterelim dedik. Bu durum bayağı hakikaten de bizi bayağı zorluyor.
Valla bekliyorduk, faturanın yüksek gelmesini bekliyorduk. Geçen ay 700 lira gelen fatura bu ay 2432 lira geliyor. Yani bu kadar beklemiyorduk. Klimayı açamıyoruz, UFO'yu açamıyoruz. Müşteriler de mağdur oluyor. Bayağı etkiledi bizi. Sadece bizi değil, diğer bütün esnafları etkiledi. Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Kiramız elektriğimizden daha az yani. Kiramıza 1800-1900 lira para öderken elektriğe 2,5 milyar para ödüyoruz. Bu şekilde her esnaf kepek indirecek yani. Yapacak başka bir şey yok. Herkes mağdur bu durumdan. Bu kadarını hani bekliyorduk. Zamlı fiyat bekliyorduk ama bu kadarını beklemiyorduk. İki katından da daha fazla bir fiyattan bahsediyoruz. Yani bizi zor mağdur durumda bırakıyor. Bayağı mağdur durumda bırakıyor. Yani biz de hani mağdur kalıyoruz. Klima açamıyoruz, UFO açamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Herkesin dilinde elektrik faturaları, işte zamlar bilmem neler. Abi bayağı zor durumda kalıyoruz.
Elektrik faturaları gerçekten çok yüksek geliyor. Özellikle son zamlardan sonra. Gelen faturalarla beraber aldığımız kazancın neredeyse %90'ını zamlara, yani yeni gelen zamlara vermiş oluyoruz. Kazancımız %70, %80 civarı düştü zaten. Doğalgaz zaten uçtu. Elektrik deseni zaten malum. Öyle giderse kapatma da söz konusu olabilir birkaç ay sonra. Çünkü gerçekten zorlanıyoruz.
Şimdi şöyle söyleyeyim, biz vatandaş olarak gerçekten çok zor durumdayız. Kirayı çıkaramıyoruz öncelikle, öyle söyleyeyim. Yani kiranın yarısı kadar bir fatura geliyor bize. Hem esnaf olarak hem halk olarak çok zor durumdayız. Eleman çalıştıramıyoruz yanımızda şu an. Elektrik faturası olsun, kiralar olsun, kiralar çok yüksek.
Geçen ay 28 bin lira bir fatura geldi. Bu ay 64.157 lira gibi bir miktar geldi. En az 50 tane personelimiz var. Bu farklı bir boyut, kira farklı bir boyut, vergisi farklı bir boyut, personelin maaşı farklı bir boyut. Yani bu şekilde insanlar nasıl ayakta duracak, nasıl olacak? Kimse bir şey demiyor. Yetkililerin zaten hiçbir şekilde hiçbir şey umurunda değil. Kendi faturalarını bile görmüyorlardır yani. Başkası ödüyordur veya otomatik ödeme talimatından ödüyorlardır. İşletmeler nasıl ayakta duruyor, nasıl çalışıyor?
Nasıl mücadele ediyor? Kimsenin umurunda değil. Yani biz bu şekil görüyoruz. İmalathanede 10 tane makine çalıştırıyorsa 5 tane makine çalıştırmaya başladık. Gene aynı durum. Herkes halinden memnun ya da şikayetçi ama memnun. Niye? Çünkü kimse, yani bazen diyor ya, kimse baş kaldırmayı bilmiyor. Bir kişi gitse belki arkasına binlerce kişi gidebilir. Ama kimse bunu yapmadığı için herkes sessiz kalıyor. Herkes o faturayı ödemeye mecbur bırakılıyor. Yetkililerin hiçbir şekilde umurunda değil. İşletme batmış, batmamış umurlarında olduğunu hiç sanmıyorum ben.
Şu anda bize geçen aya nazaran %100'ün üzerinden daha fazla elektrik faturamız geldi. Şöyle söyleyeyim. Geçen ay 6.900 lira faturamız geldi. Bu ay 15.550 lira bir fatura geldi bize. Doğalgaz da aynı keza. Doğalgaz da geçen ay 5.000 lira geldi. Bu ay 10.000 lira geldi. Yani tüketimimiz hemen hemen aynı. Yani böyle bir aşırı bir tüketimimiz yok. Aynı tüketimimiz. Yani bence bu esnaflara bir zulümdür yani. Yani hal böyle olunca esnaflar da şu anda kara kara düşünüyor. Nasıl ay sonunu geçireceğiz? Nasıl düşüneceğiz? Bugün ham madde fiyatlarını almış başını gidiyor. 3'e 5'e katlamış. Yani bununla mı mücadele etsin? Faturalarla mı mücadele etsin? Yani şu anda herkes ay sonunu getirmenin hesabında veyahut da 3-5 kuruş, yani zaten biz pandemiden çıktık. Pandeminin ağır yaralarını atlatmaya çalışırken bir de bunlarla boğuşuyoruz. Emin olun ki şunu ben samimiyetimle söylüyorum. Biz pandemideyken, kapalıyken biz olan ödemelerimizi yapabiliyoruz. Şu anda iş yerleri, bütün işletmeler de öyle. Bütün meslektaşlarımızla görüşüyoruz. Bütün esnafın nabzını yokluyoruz. Yani onları bile pandemideyken hadi bulup buluşturup kiralarını ödüyorlardı, faturalarını ödüyorlardı. Şu anda işletmeleri açık olmasına rağmen yani bunu ödemekte güçlük çekiyorlar. Yani böyle giderse vallahi biz yani biraz cesaret edip herkes gitse maliyeye terki sanatını versin arkadaşım. Yani biz bunu düşünüyoruz. Gidip terki sanatımızı veririz kardeşim. Kime çalışıyoruz? Gidip evimize oturalım. Yani bugün bütün devletin, şu anda bütün devletin yükünü vergileriyle, yaptığı istihdamlarla esnaf taşıyor. Bugün sen binlerce esnafın kapattığını düşün. Ben hükümeti düşünemiyorum. Yani hükümet bir sene sonra acaba memurun maaşını nereden gidip verecek? Kimden gidip borçlanacak? Katar'dan mı borçlanacak? Başka ülkeye bir şey mi satacak? Borçlanacak. Ben bunu düşünemiyorum yani şu anda. Kalkmışlar efendime söyleyeyim, doğalgazı özelleştirmişler. Elektriği özelleştirmişler. Birkaç tane kartel firmanın elinde kalmışlar. Yani şu anda vatandaş diyor ki kardeşim gelin benim canımı alın da bir seferde kurtulalım yani şimdi. Ne bu yani? Hakikaten şu anda hepimiz aynı duygular içindeyiz yani. Bir seferde vatandaşın, esnafın canını alın abi, olay bitsin yani, ne oluyorsa olsun. Daha ne diyeceğiz yani?